Efendim herkese merhabalar. Özellikle faiz tarafında önemli gelişmeler var Türkiye'de. Bir şekilde rant ekonomisinden uzaklaşmaya çalışıp faizleri düşürdüğümüz dönemde enflasyon çok yüksek bir maliyet olarak Türkiye'ye geri döndü. Şimdi rasyonelleşme diyor Sayın Mehmet Şimşek. Çok doğru da söylüyor. Bu program başarılı olacak mı olmayacak mı? Bu konuda tabii çok son günlerde önemli isimler yazmaya çizmeye başladılar. Ben de özellikle sabit getirili menkul kıymetler tahvil piyasası deyince bu konuda tanıdığım en değerli isimlerden bir tanesi sevgili Kerim Rota'yı yayına davet ettim. Kendisi de kabul etti, geldiler. Öncelikle sevgili Kerim abimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diyerek başlayalım. Kerim abi iyi misin, nasılsın, hoş geldin.
Hoş bulduk Artunç. Davetin için teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Bizi izleyenlere de sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi biz tabii 90'lı yıllarda gecelik faizin 80 olduğu, ona göre işte 120'nin üstünde bir compound'u hesapladığımız günleri unutmuyoruz. Yüksek enflasyon vardı, yüksek gecelik faiz vardı. Onun ardından 2000'li yıllarla 2001 krizinin ardından AK Parti önemli mali ve parasal şeyler uyguladı, politikalar uyguladı ve enflasyon tek haneye düştü. Ardından 2013 yılının ardından giderek kötüleşen bir mali ve para politikası ve Merkez Bankası Başkanı'nın en son gönderilmesinin ardından başlayan yeni ekonomi dönemi, enflasyon koptu.
Doğru.
Ama hep bunun doğru olduğu savurulduktan sonra Mehmet Şimşek geldi. Kusura bakma, esasında çok uzun ama çok kısa bir geçmişten bahsediyoruz. Yani faizlerin tek hane olduğu, enflasyonun tek hane olduğu bir dönemden geldiğimiz dönem çok hızlı bir geçişi ifade ediyor.
Maalesef.
Bugünlerde getiriler tekrar artmaya başladı. Bugün Taylan Bilgiç de Twitter'da paylaşmış. Artık faizin, Türkiye'de faizin reel götürüsü azaldı diyor. Çünkü enflasyon ve faiz arasındaki makas kapandı. Ne anlama geliyor bu?
Doğru.
Getiri eğrisinin oluşmasına mı? Faizin yükselerek daha çok yükseleceği anlamına mı geliyor? Ne geliyor? Ne anlama geliyor bu gelişmeler?
Teşekkürler Artunç. Öncelikle tabii bu noktaya gelmiş olmamızdan dolayı gerçekten çok üzgünüm. Yani 30 yıla yakın meslek hayatımın içerisinde bu faiz seviyeleri çok daha yüksek faiz seviyelerinde işlem yapan, hazine odalarını yöneten birisi olarak özellikle 2012-2013 yıllarında Türkiye'de 10 yıllık faizin tekrar 30'un üstüne geleceği, benchmark faiz, gösterge faiz dediğimiz faizin 40'ın üzerine geleceğini yani birisi bana söyleseydi artık inanmazdım ve yani muhtemelen bu bir kabus derdim.
Bahsettiğin özet çok doğru. Yani 2013'te bir kırılma oldu. Sonra 2018'de bir kırılma oldu. 2021'de başka bir kırılma daha oldu. Tabii 2020'deki kırılma Türkiye'nin enflasyon dengelerini alt üst etti. Ve şimdi bu rasyonelleşme, normalleşme de çok maliyetli, çok faturası sabit gelirlere, dar gelirlere, emeklilere çıkan bir rasyonelleşmenin daha başındayız. Bugün geldiğimiz seviyelerde ben iki şeye çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tahvil faizleri açısından konuşursak. Bir tanesi tahvil faizleri üzerinde kamunun herhangi bir yönlendirici baskısı var mı yok mu? Şimdi geçtiğimiz hafta enflasyon raporu öncesinde zannediyorum 2 Kasım veya 3 Kasım'da en son alınan Merkez Bankası kararlarıyla artık bu düzenleyici şeylerin, kuralların birçoğu artık kaldırıldı. Dolayısıyla artık tahvil faizleri kendi iş dinamikleri içerisinde alım satıma tabi diyebiliriz. Bu önemliydi. Ama yine bu birincinin içinde bir alt soru olarak peki bu herkese açık mı? Değil. Yani mesela yabancının çok içeri girebileceği bir piyasa hala yok. Çünkü tahvil piyasasıyla bağlantılı swap piyasası üstünde bazı kısıtlamalar var. Ama en azından yurt içi oyuncular açısından artık tahvil piyasası herhangi bir düzenleyici kısıt olmadan işlem görebiliyor. Bu noktaya gelmemiz de bayağı sürdü. Yani 3 seneye yaklaştı. Şimdi ikinci burada dikkat etmemiz gereken konu ise tahvil faizlerinin enflasyon beklentileri ve Merkez Bankası kredibilitesiyle nasıl bir ilişki içerisinde olduğu. Enflasyon beklentilerine bakıyoruz. Yaklaşık 2024 yılı enflasyon beklentileri 40'ın üzerine çıkmış vaziyette. Bu yeni anket sistemiyle ki artık güvenilir olduğunu varsayıyoruz, varsaymak durumundayız. O zaman bizim gösterge faiz dediğimiz faiz hemen hemen oralara gelmiş durumda. Bunu görüyoruz. 10 yıllık faiz ise 30'u geçmiş durumda. Bu da bizim verim eğrisinde yani İngilizcesini söyleyeyim sonra Türkçesine geçeyim. Bir dik steep curve dediğimiz, yani kısa vadelerin daha aşağıda, uzun vadelerin daha yukarıda bir faizde olduğu bir verim eğrimiz vardır. Bir de ikinci verim eğrisi kısa vadelerin daha yukarıda, uzun vadelerin daha aşağıda olduğu inversion dediğimiz aşağı yönlü verim eğrisi. Şu anda ikincisini yaşıyoruz. Bu ikincisinin olması merkez bankaları açısından tercih edilen bir şeydir. Bu da şunu gösteriyor. Türkiye'deki şu anki enflasyonla mücadele politikalarını orta vadede olmasa bile uzun vadede bir başarı elde edileceğini fiyatlıyor artık piyasalar. Yani 10 yıllık faiz çok yüksek 30 ama 2 yıllık faizle arasında 10 puandan fazla bir fark olması bu politikalara devam edilirse enflasyonda bir başarı kazanılacağını da bize işaretliyor.
O yüzden ben bu faiz seviyesi yeterli midir, daha mı yükselir, daha mı düşer analiz ederken de buradan analiz etmek istiyorum. Ben 2 yıllık faiz veya 1-2 yıllık kısa vadeli faizlerde bu seviyelerin korunacağını öngörüyorum. Ama eğer yerel seçimler kazasız belasız Mehmet Şimşek ve ekibi açısından atlatılırsa ve daha uzun vadeli olacakları artık piyasa tarafından da anlaşılırsa, ki benim düşüncem bu, o zaman 10 yıllık faizlerde ben 30'un altına rahatlıkla gelebileceğimizi tekrar görüyorum. Yani 10 yıllık faizde 30'un üstünde bir seviyede olmamızı hak eden şey şu anda maalesef ileriye yönelik belirsizlik primi. Bunun içinde oldukça fazla. Bu inversion dediğimiz aşağı yönlü eğimin daha da dikleşmesi gerektiğini, daha aşağı yönlü dikleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani şöyle bir şey görürsek hani şaşırmam. İşte 2 yıllık faiz 45, 10 yıllık faiz 25-26 gibi bir seviyede artık oluşabiliriz diye düşünüyorum.
Peki, yani zaten bu mevcut uygulanan politikalardan daha dezenflasyonist maliye politikasıyla de desteklenen bir para politikasıyla uzun vadede reel faiz Türkiye'de olacaktır beklentisinin oluşması, yani enflasyonun düşmesiyle ilgili beklentinin oluşması. Şimdi iki tane konu var.
Doğru.
Bu iki konuyu konuşmamız lazım. Birincisi ne geçmeden önce şu kısmı tamamlayalım. Yani daha önce zannediyorum bu sene işte kısa vadeli faizler 40'a gelir, mevduatta 45'e gelir gibi konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi iki ay kaldı. Kasım ve Aralık para politikası kurulları. Burada nasıl bir karar bekliyorsun? Bunun ardından faizler kısa vadede Mart ayına kadar hangi seviyelere çıkacak ki daha sonra uzun vadelilerdeki düşüş beklentisi de Mart'tan sonra oluşacağına göre mevcut kağıtları ne yapalım? Çünkü bankalar senin de söylediğin gibi menkul kıymet tesisi mecburiyeti taşıyorlardı.
Evet.
Şimdi bu ortadan kalktı. O zaman bu kağıtlar zarar edecek ve daha da zarar edecekse faizler yükseleceği için bunların hepsini şimdi satmaları lazım. Hangi seviyeye kadar faizler yükselebilir? Hangi seviyede Türkiye'ye alıcı gelir? Özellikle yabancı tarafında bu getiri eğrisinin oluşmasıyla birlikte diye sorsam.
Tamam. Ben bir kere Merkez Bankası'nın faiz adımlarının bu sene içerisinde tamamlanacağını düşünüyorum. Yani 37,5 veya 40 gibi bir Merkez Bankası faiziyle yılı kapatacağımızı ve bir kazaya uğramazsak, dış ve iç şoka uğramazsak da bunun tepe seviyesi de olacağını düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın yaptığı sıkılaştırma hem faiz yoluyla hem miktarsal sıkılaştırma hem de krediler yoluyla yaptığı sıkılaştırmanın fren etkisinin biraz uzun sürdüğünü görüyorum. Yani şu an mevcut kredi faizleri, mevcut kredi kartı faizleri Ve mevcut mevduat faizlerine baktığımızda bunun birkaç ay sonrasında enflasyon beklentilerini kırmak açısından yeterli olabileceğini artık düşünüyorum. Yani 40-45 bir mevduat faizi aylık 2,5-3 bandına gelebilirsek enflasyonda artık yeterli olacaktır. Çünkü artık KKM'de de böyle hızlı bir dönüş hedefi de kalmadı Merkez Bankası'nın gördüğüm kadarıyla. KKM ile yaşamaya devam edecekler, barıştılar. Öyle olunca da daha fazla sıkılaştırmaya gerek duymayabilirler. O yüzden bence bankalar açısından ne yapalım sorusunu eğer hala soruyorsa hazinedeki sevgili arkadaşlarım çok geç kaldılar bence. Çünkü özellikle kısa vadelerde işte 40-45, uzun vadede de 30'un üstüne çıkmış bir faiz seviyesinin eğer bu politikalar devam ederse daha yukarı çıkmasını beklememek lazım. O yüzden bu mecburi alınan tahviller bankalarda, düzenleme yoluyla alınan tahvillerin hepsi aslında vadeye kadar elde tutulacak diye sınıflanan bir portföye atılmıştır.
Yatırım portföyüne.
Çoğunlukla yatırım portföyü vadeye kadar elde tutulacak ve iki tane portföy orada. Vadeye kadar elde tutulacağı zaten teknik olarak oradan çıkartmak pek kolay bir iş değildir. O yüzden bence bankalar bu daha önceden aldıkları bu tahvillerle evlendiler ve onların vadesine kadar da onunla yaşamaya devam edecekler. Ben o nedenle tahvil piyasasında büyük bir satış dalgasına geçecek bir banka olacağını pek tahmin etmiyorum artık.
Dolayısıyla esasında banka bilançoları açısından borsayı takip edenler bu kağıtlardan da mark to mark ettikleri zaman bir zarar yazabileceklerini, yani piyasa değerlemesi açısından sürekli zarar yazabileceklerini göz ardı etmemeleri lazım. Bu arada tabii buyurun lütfen.
Tabii. Bir parantez açayım orada. Tabii ki bundan kurtulmak için de vadeye kadar elde tutulacak portföyü tutmaya devam edecek bankalar ve bunu mümkün olduğunca piyasada realize etmemeye çalışacaklardır. Çünkü oradan çıkarıp sattıkları noktada o piyasa realizasyonunu, zararı hiç kimse realize etmek istemeyecektir. Zaten işleri iyi gidiyor. Rekabette geriye düşecekleri bir adımı kimse atmak istemeyecektir.
Çok güzel. Şimdi sevgili Murat Aysan demişti ki yabancının buraya gelebilmesi için öncelikle bizim dövize iyi faiz vermemiz lazım. Son dönemde yurt dışı borçlanmalar çok arttı. Sendikasyonlar veya şirketlerin borçlanmaları dahil. Sukuk ihracı da geldi bugün. Bu sukuk ihracının ardından ortaya çıkan tablo 2,5 milyar dolarlık bir borçlanmayı ifade ediyor. %8,5 bir getiriyle 5 yıllık.
Evet.
Spread de yani aynı vadeli Amerikan tahvili üzerine de 394 gibi, hani kabaca spreadimiz 400'ün altında diyelim CDS'lerde. Ne anlama geliyor? Bu faizler buraya yavaş yavaş döviz borçlanarak da olsa yabancı getirmeyi sağlayacak mı?
Mesela bu örnekte sevgili Eren'in verdiği örnekteki ihraç bir sukuk için aldık, aslında oldukça yüksek bir prim. Yani normalde CDS'in altında bir prim ödemesi beklenirdi eğer bir sukuk ihracında ise.
Evet.
Bu primi de ödemeyi 2,5 milyar doları içeri almayı tercih etmiş. Yani bankalar da teşvik ediliyor borçlanma için. Exim Bank, Vakıf Bank, Ziraat Katılım Bankası gibi bankaların ihraçlarını gördük geçtiğimiz hafta içerisinde. Böyle bakınca aslında bankalar açısından bu yeni ihraçları efektif kullanabilecekleri bir yer pek yok. Sadece döviz likiditeyi sağlam tutmak veya mevcut likiditelerini kaybetmemek adına bu borçlanmaları yapacaklar gibi görünüyor. Ben özellikle döviz faizi noktasında Murat Aysan'a katılıyorum. Bu Eurobond ihraçları yoluyla para girişinin olacağını görüyorum. Zaten bu da bir örneğiydi.
Hı hı.
Bu para girişi de devam edecek. Körfez'den beklenen 8,5 milyar dolarlık yeni ihracın da birkaç ay içinde herhalde gelmesi beklenir. Yine Exim Bank kaynaklarına gelecek olan 3 milyar dolara yakın bir tutar var. O yüzden bu döviz borçlanmaların önümüzdeki 4-5 ay içerisinde bir rahatlık yaşatacağını hazine açısından görebiliyorum. Aslında Türkiye'nin sorunu bir anlamda hani döviz bulma için peşinde koşmaktan çok mevcut borçların doğru vadelerde döndürülebilmesi olmalıydı. Şu anda bu yapılıyor. Yeni borçlanmalar da ilave ediliyor. Cari açık trendinin de önümüzdeki birkaç ay içerisinde biraz dengeleneceğini, hani altın ithalatını konuşuruz ama o azalınca biraz dengeleneceğini düşünürsek bunlar yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Peki. Ben artık ona cari açık değil, cahil açığı diyorum. Çünkü yani bu kadar çok üst üste cahillik yaparsanız cari açığı patlatmanız da gayet <laughs> normal.
Tabii.
Sonra da fellik fellik borç arıyoruz. Ama dediğiniz gibi Türkiye için esasında borç bulmak değildir sorun. Türkiye için doğruyu yaparak o bulduğunuz borcu doğru yerde kullanmaktır.
Evet.
Şimdi ama döviz borçlanınca maliyeti yüksek bile olsa şunu düşünmeye başladım o zaman. Bir tarafta kkm, bir tarafta da döviz borçlanmaya devam ediyorsa ve borç bulmak da çok zor olmayacaksa o zaman dövizde bir devalüasyona izin verilmeyecek çok fazla. Yani Merkez Bankası rezerv biriktirmek isteyebilir. Merkez Bankası ama şuna izin vermeyecektir. Enflasyonun altında bir kur artışı yapmak zorunda. KKM'nin faizinin de hatta mevduatın altında olması lazım ki KKM'den mevduata geçiş olması lazım.
Evet.
Ama dövizde böyle sürekli bir şey olacak, bir şey olacak, bir şey olacak gibi spekülasyonlar duyuyorum ben. Normal şartlar altında bir ekstrem olumsuzluk yaratılmadığı takdirde dövizde bir hareket bekler misin?
Zaten bütün para politikası dövizde yeni bir şok, yeni bir volatilite olmaması üzerine kurulmuş durumda. Merkez Bankası aslında hala piyasalara müdahale ediyor. Bunu bankalar yoluyla yaptığını söylüyor, KKM için sattığını söylüyor ama bunların hepsi sözlü. Ama orada bir polislik görevine devam ediyor Merkez Bankası. Yani ve burada şeffaflıktan da hala çok çok uzak. Merkez Bankası'nın en son doğrudan döviz müdahalesini 2021 Aralık'ta yaptığını görüyoruz kendi sitesinde. Oysa başta yeni Merkez Bankası Hafize Gaye Erkan olmak üzere Mehmet Şimşek de zaman zaman işte KKM için satıyoruz diye cümlelerde kurdular. Aslında Merkez Bankası piyasalara müdahale ediyor ve bütün denge aylık %2-3 bandında sepet kurun yukarı giderken enflasyonun da aylık 2-3 bandına indirilirken işte mevduat faizlerinde aylık 3,5 civarında tutularak TL'ye dönüşümün zaman içinde damlaya damlaya göl olur misali artması. Bu tabii çok riskli bir plan ve hemen hemen hiç hataya müsaade etmiyor. Yani bunu 12 ay boyunca yaptığınızda muhtemelen evet dolarizasyonu bir miktar kırmış olursunuz ama hani belki %5'ini belki %10'unu kırmış olursunuz. Arada da hiçbir şok, hiçbir dış şok, hiçbir iç şok yaşamamış olmanız lazım. O anlamda oldukça riskli bir plan olduğunu ben düşünüyorum ama geçmiş hatalar birikti. Temmuz-Ağustos ayında yapılan, Haziran-Temmuz-Ağustos ayında yapılan hatalar birikti. Hepsi üst üste gelince ancak böyle tedrici bir çıkış yolu bulabildiler.
Evet, dolayısıyla hani buradan da Mehmet Şimşek'i göndermemek lazım, intihar olur düşüncesine gidiyorum ben. Yani her defasında o irrasyonelite bu sefer çok başka bir hareket beraberinde getirebilir diye.
Doğru.
Tabii burada bir başka şey daha var. Sevgili Hakan Kara tweetlerinde çok güzel belirtmiş onu esasında. Sevgili Mafi abi de yazmış. Yani diyor ki altın çağını yaşıyor Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. İnanılmaz bir altın ithalatı var.
Evet.
Londra'dakileri bile getirdik. Mafi abi demiş ki yani bu herhalde İran'la doğalgaz falan onun alım satımı için kullanılıyor. Şimdi ama böyle şeylere girince de yani tabii uluslararası ilişkiler ne kadar önde ne kadar arkada nasıl gelişiyor bilmiyorum ama gri listeden çıkmak istiyorsanız ve yaptırımlar listesinde olan bir ülkeyle ticaret yapmaya çalışırken altın ithal ediyorsunuz, gri listeden çıkamazsınız gibi geliyor.
Evet.
Çok bu hakim olduğum bir konu değil. Sen ne dersin? Niçin bu kadar altın ithal ediyoruz? Altın fiyatları yükseleceği için mi altınlarımızı elimizde tutalım, satarız diye mi düşünüyoruz? Nedir bu altındaki ithalatın nedeni?
Aslında altındaki hikaye sene başında otomobilde ne olduysa, konutta ne olduysa altında da o oldu. Yani Türk lirasının bir tasarruf aracı olma özelliğini yitirtilmesinden sonra hemen hemen servet sahibi, para sahibi herkes birikimlerini başka bir şekilde değerlendirme telaşına düştüler. İyi birikim olanlar bunu gayrimenkulde yaptılar. Biraz daha az olanlar konutta yaptılar.
<clears throat> Bir kısım insanlar altın alarak kendini korumaya çalıştılar. Bir kısım insan döviz aldı. Bir kısım insan da zeytinyağı aldı veya sıhhi malzeme aldı evine. Temizlik malzemesi aldı. Şimdi bu kadar tasarruf, Türk para, yani bu kadar kendi paranızı yapılan saygısızlıktan sonra bence altın ithalatına şaşırmadım ama altın ithalatında şaşırdım. Eylül-Ekim ayı altın ithalatında hala beklediğimden yüksek geldiğini söylemek isterim. Yani bir fren etkisinin, faizlerdeki fren etkisinin burada da biraz uzun süreceğini görüyorum. Yani Eylül-Ekim ayındaki altın ithalatı eğer Temmuz-Ağustos ayındaki para politikasının yansımasıysa buna hiçbir itirazım yok. Çünkü Temmuz-Ağustos'ta para politikası çok gevşekti. Ama artık Eylül, Ekim, Kasım ayındaki para politikası eğer devam edecekse artık altın ithalatının Aralık, Ocak ayı, Kasım, Aralık, Ocak aylarında 1 milyar dolar ve altına kesinlikle düşeceğini düşünüyorum. O yüzden o bir fren etkisiydi. Altın ithalatı ne yazık ki 30 milyar doları buldu 10 ay içerisinde. Böyle bakınca da bu tabii Türkiye'nin hem cari açığında hem ticaret açığında çok önemli bir kalem olmaya devam ediyor. Birçok veriyi de kirletiyor aslında. Altın ve enerji cari açığa ne kadar bakarsanız bakın sonuçta para bulmanız gereken bir kalem.
Evet. Peki son bir soru olsun. Esasında beklentileri yönetmek açısından çok önemli bir dönemde olduğumuzu biliyoruz. Enflasyonla mücadele edilmesi lazım. Altın konusunu anlattık. Faizlerde geleceğimiz seviyeleri anlattık. Ama dünyada da Türkiye'de de görüyorum ki tabii Türkiye çok farklı bir yerde ama enflasyonun bir miktar yüksek kalacağı, faizlerin de görece yüksek olacağı, işte belki 2024'ün ilk çeyreğinden ya da ortasından itibaren faizlerin düşmeye başlama ihtimalinin olduğu dünyada bizde ise uzun süre sıkı gitmemiz gereken bir dönem var gibi gözüküyor.
Doğru.
Ama bunu yapsak bile bu mevcut politikayla enflasyon bitmez, bundan kurtulamayız gibi bir saptaması var. Yine sevgili Mahfi Eğilmez'in yazısında dikkatimi çeken. Yani bu hibrit politika mı diyeyim? Reluctant İngilizcesiyle gevşek, birazcık böyle ya bir miktar enflasyon da kötü değil dediğim şeyin bize büyük bir maliyeti yok mu? Çünkü eninde sonunda enflasyonu düşürmemek bu yüksek faizler, bu kur artışı gibi bir sonuç olarak bize geri dönüyor.
Maalesef öyle. Yani burada önemli adım Mart yerel seçimlerinden sonra bu politika setinin nasıl sürdürüleceğini bir görmemiz gerekiyor. Bu politika seti bu şekilde devam ederse yani normal şartlarda 40'a çıkacak olan Merkez Bankası faizinin gelecek sene neredeyse hiç düşmemesi gerekecek. Çünkü ne yapsanız Merkez Bankası enflasyon zaten 40-45 bandından aşağı inmeyecek görünüyor gelecek sene. 33, 36 olsa da hedef Merkez Bankası'nın.
Hedef demeyeyim de tahmini.
Tahmini.
Böyle bakınca bu politika seti 2-3 sene içerisinde enflasyonu 20-30 bandında tutabilecek bir setten başka bir şey değil. Yani bunu 2003-2007 arasındaki enflasyonla mücadele programına benzetmek haksızlık olur. O dönemin şeffaflığı, o dönemin net bir şekilde mali politikalarındaki enflasyonla mücadelesi, o dönemin Merkez Bankası başkanlarının duruşları, tutumları ile karşılaştırmamak lazım. Öyle bakınca da bu bizi kronik orta üstü enflasyona, yani 20-30'lar arası bir enflasyona mahkum edecek bir politika seti gibi görünüyor. Ama Mart'tan sonra değişirse o zaman konuşuruz ama şu anki denge bence maalesef bu. Bunun da en büyük acısını tabii ki enflasyondan en çok zarar görenler çekiyor.
Sevgili Kerim Rota, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.